Bir yara var yüreğimde kanıyor. O sebepti. Hiç üstüne almamış. Bu ateşle içim hala yanıyor. Bende mecal, onda insaf kalmamış. Kırıp geçti aşk dalımı neyleyim? Kime açıp bu derdimi söyleyeyim? Diyormuş ki ben her zaman böyleyim. Bende mecal, onda insaf kalmamış. O aşkımın kıymetini bilmedi. Bir gün olsun gözyaşımı silmedi. Belki de o benim kadar sevmedi. Bende mecal, onda insaf kalmamış. Gülşenimde çiçekleri soldurdu. Yüreğime hüzünleri doldurdu. Yanağıma bir busecik kondurdu. Bende mecal, onda insaf kalmamış. Belki şimdi o da ben de yalnızım. Dinmiyor ah içimdeki bu sızım. Haber salmış, diyormuş kararsızım. Bende mecal, onda insaf kalmamış. Yarım kalmış bir ezgi dudağımda ağlıyor. Birkaç damla yaş kalmış mahzun bakan gözümde. İçimde fırtınalar ve şimşekler çakıyor. Dağların türküsünü dinledim zirvelerde. Bulutlar öpüp geçti gözlerimin yaşını. Bakıp geçme uzaktan, çatma bana kaşını. Mesken tuttum kendime şu dağların başını. Dağların türküsünü dinledim zirvelerde. Ne kış boranlar üzdü, ağlattı senin kadar. Hala yüreğimdesin, gözlerim seni arar. İçimdeki umutla inan ta fecre kadar dağların türküsünü dinledim zirvelerde. Öyle hazin sensizlik, hasretin ateşi çok. Çare sendedir gayrı, başka bir deva da yok. Ne hazin bir hıçkırık, yalnızlıktan sen de kork. Dağların türküsünü dinledim zirvelerde. Hasret denilen şey yaktı içimi. Gönlümde çağlayan nehirler sustu. Bülbüller lal oldu gülün dalında. İçimde şarkılar, şiirler sustu. Dinmedi gözümden dökülen yaşım. Yüce dağlar gibi dumanlı başım. Karanlık geceler oldu sırdaşım. İçimde şarkılar, şiirler sustu.
Hiç susmaz bilirim, figanım dinmez. Aşka düşmeyenler halimi bilmez. Dediler zamanla gidenler gelmez. İçimde şarkılar, şiirler sustu. Dilim şarkımızı söylemez oldu. Adını andıkça gözlerim doldu. Gördüğüm o güzel düşler kayboldu. İçimde şarkılar, şiirler sustu. Gel beni ateşinle yak bir daha derinden. Tutayım sevdiceğim yine senin elinden. Kurtulsun bu yüreğim o büyük kederinden. Gönlüme ırmak gibi ak bir daha sevdiğim. Uçurumun kıyısında depreşir hüzünlerim. Gece gündüz sessizce dua dolu ellerim. O suskun avazımla burada seni beklerim. Gönlüme ırmak gibi ak bir daha sevdiğim. Başını alıp gitme ne olur benden uzağa. Gölgeni mi bıraktın sensiz, ıssız sokağa? Haykırışlarım sana, haykırışlarım dağa. Gönlüme ırmak gibi ak, bir daha sevdiğim. Vuslatı beklemeye tahammülüm kalmadı. Yüreğimi çaldın sen, bende yürek kalmadı. Olmadı sevdiceğim, bu ayrılık olmadı. Gönlüme ırmak gibi ak bir daha sevdiğim. Öyle özledim seni, hasretten öleceğim. Bekle beni bu akşam, kapına geleceğim. Soldurmadım aşkımı, ömrümce seveceğim. Bekle beni bu akşam, kapına geleceğim. Zehr oldu sensiz günler, ötmez oldu bülbüller. Boynunu büktü güller, şarkısız kaldı diller. Seni söyleyip durur, çıldırıyor şiirler. Bekle beni bu akşam, kapına geleceğim. Ağlayan şu kalbime bir an koysan başını, küçücük bir buseyle silsen gözüm yaşını. Sana öyle susuzum, mazur gör telaşımı. Bekle beni bu akşam, kapına geleceğim. Biraz söndürmek için kalbimdeki közünü, duymak için yeniden senin tatlı sözünü, ayın şavkı vurunca görmek için yüzünü. Bekle beni bu akşam, bu akşam kapına geleceğim.
Efendim ben Cengizhan Sönmez. Bu programı sizler için sevgili Işıl Aktan'la birlikte hazırladık. Şair konuk köşemizi Nihat Tuna ile birlikte hazırladık. Bu akşamki şair konuğumuz Turgut Önal'dı. Kıymetli şairimize ilham diliyoruz.